Merhabalar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugünkü konum zannediyorum ilginizi biraz daha fazla çekecektir. Zira bugün Hazreti Peygamber döneminde Ramazan orucunun hangi aylarda tutulduğunu ele almaya çalışacağım ve bu konuyla ilgili bilgilerimi, bulgularımı, tespitlerimi sizinle paylaşacağım. Bu hem tartışmalı hem de aynı zamanda merak edilen bir konudur. Zira Araplarda malumunuz hem kameri yani ay takvimi hem de güneş takvimi kullanılıyordu. İbadetlerde genelde ay takvimini kullanıyorlar ama diğer ticari işlerde güneş takvimini kullanıyorlar. Bugün mer'i uygulamaya göre ise yine aynı şekilde ay takvimine göre ibadet tarihleri belirlenmiş. Ancak güneş takvimi esas alınınca 10 gün 10 gün erken geliyor. Acaba Hazreti Peygamber döneminde böyle miydi uygulama ya da hangi aylarda tutuluyordu oruç? Ya da bunun yanında nesi uygulaması nedeniyle Ramazan'la ilgili gelişmeler ne boyuttaydı veya Ramazan ayı bundan etkileniyor muydu? Biraz buna bakacağım ve bu konuyla ilgili tespitlerimi paylaşacağım. Nesi uygulamasıyla ilgili bir dostumuz, kusura bakmasın ismini şu anda anımsayamayacağım. Bu soruyu sorunca bu konuyu derli toplu ele almaya çalıştım. Evet, konumuz Hazreti Peygamber döneminde kameri olan Ramazan ayı hangi güneş takvimine tekabül ediyordu ve hangi tarihlerde Hazreti Peygamber ve Müslümanlar oruç tutmuşlardı? Buna bakacağız. Şimdi gelişmelere baktığımız zaman oruç Medine döneminin ikinci yılında farz kılınıyor. Yani hicretin ikinci yılında farz kılınıyor ve 622, 24, 24'ü esas alırsak demek ki 632'de Peygamberimiz öldüğüne göre takriben 7, 8, 8 bilemediniz azami 9 yıl ama 8 yıl Ramazan orucu tutulmuş oluyor. Bu durumda da acaba bu tutulan oruçlar hangi tarihlere tekabül ediyordu? Burada bir başka hususa da dikkat çekeyim. Mevcut siyerle ilgili yapılan birçok takvim verileri vardır. Bunların hiçbirisini dikkate almadığımı özellikle belirteyim. Ben Mehmet Apaydın meslektaşım ve dostum ki ona da buradan yine hizmeti için teşekkürler ediyorum. Siyer kronolojisi konusunda çok önemli bir çalışma yapmıştır. Dolayısıyla da benim siyerle ilgili tarihlendirmelerim de referans aldığım Mehmet Hoca'nın eseridir ki kendisiyle de yer yer istişare etmişimdir. Bu itibarla da diğer siyercilerden de zaten birçok noktada ayrılırım. O nedenle de şimdi kalkıp da bana klasik hicri miladi takvim çevirilerinden ahkam kesmeye kalkmayın. Bunlar yanlıştır. O nedenle de daha verili, daha bilimsel sonuca ulaşan takvim verilerini esas alarak sunumumu yapacağımı da bu vesileyle belirtmiş olayım.
Resulullah zamanındaki orucun hangi dönemde tutulduğunu bize somut olarak gösterecek elimizde iki tane çok önemli kriter vardır. Bunlardan birisi Bedir Savaşı'dır, birisi de Mekke'nin fethi tarihidir. Zira Bedir Savaşı da Ramazan ayındadır, Mekke'nin fethi de Ramazan ayındadır. O zaman bakalım Mekke'nin fethindeki Ramazan ayı hangi aymış? Bedir Savaşı'ndaki Ramazan ayı hangi güneş ayına tekabül ediyormuş? Bunu biraz inceleyelim. Verilere bakarsak Hazreti Peygamber 12 Ramazan'da Medine'den yola çıkıyor. 17 Ramazan'da Bedre geliyor, savaş yapılıyor o gün, Cuma günüdür. Ve 22 Ramazan'da da şehre yani Medine'ye dönüyor. Şimdi savaşın yapıldığı tarihi esas alırsak 17 Ramazan. 17 Ramazan o günkü tarihle 13 Ocak 624'e tekabül ediyor. Bu önemli bir tarih. Bakınız bu tarih üstelik de kesin tarih. Yani birçok kanaldan bunu desteklemek mümkündür. Beni dinleyen dostlarım bilirler. Genelde rivayet ediliyor falan ifadeleri kullanırım. Yani kesin olmadığı için bir akademisyen hassasiyeti nedeniyle buna dikkat ederim. Ama burada kesin tarih vereceğim. Çünkü Bedir Savaşı'nın tarihini birçok veriden net olarak elde edebiliyorsunuz ve bu da ay, gün hepsi birbirini tutuyor. O yüzden somut bir tarihtir. Yani 13 Ocak 624'te Bedir Savaşı bitmiştir. Yani bu da 17 Ramazan'a tekabül ediyor, denk geliyor. Şimdi 17 Ramazan olduğuna göre 13 gün eklersek 30 Ramazan'ı tamamlamış olacağız. 30'a tamamlarsak bu sefer demek ki Ramazan ayı o yıl yani hicretin ikinci yılında 26 veya 27 Ocaklarda, yani 13 Ocak'ta bittiğine göre 13'te eklediğimiz zaman 26-27 Ocaklarda bitmiş oluyor. Bu da bize neyi gösteriyor? Aralık'ın sonu ile Ocak ayının önemli bir kısmında Ramazan orucunun tutulmuş olduğunu veya Ramazan ayının bu zaman dilimine tekabül ettiğini. Peki bu nerede işimize yarayacak? Birazdan anlatacağım. Şayet bugün olduğu gibi 10 gün 10 gün erken geliyor olsa bu sefer bir sonraki Ramazan ayı ne olacak? 10 gün daha erken gelecek. Bu sefer Aralık sonlarından Aralık 20'lerine inecek. Yani 10 gün 10 gün geri gelmesi lazım. 624'ten 632'ye kadar da 7-8 yıl elimizde olduğuna göre bu sefer 10 gün 10 gün. 3 yılda bir ay yani 10 gün 3 artı 30 yaptığına göre demek ki 2 ay geri gelmesi gerekir. Bu durumda da Ocak'tan geriye gelirsek Aralık, Aralık'tan da bir geriye gelirsek Kasım ayı. Yani 3 aşağı 5 yukarı zaman dilimleri oynar ama totalde Hazreti Peygamber'in Kasım, Aralık ve Ocak ayı içerisinde oruç tuttuğuna dair kabaca bir tahmin veya bir tarih elde edebiliyoruz. Fakat o dönemde 10 gün erken gelme uygulamasının mutat bir şekilde uygulandığı veya düzenli bir şekilde uygulandığına dair elimizde bir veri yok. Bu takvim netleştirildikten sonra ay ve güneş takvimleri arasındaki farklar nedeniyle netleşmiş ve 10 gün 10 gün erken geliyor. Bir kere bunu belirtelim. Yani elimizde Arapların her 10 günde bir erken geldiği, yani tarihi erkene çektiklerini gösteren çok somut bir veri yoktur. Bunu belirtelim. Bu bir tarafa. İkincisi, mesela düzenli olarak 10 gün erken geldiğini varsayarsak o zaman 624 ile 29 arasında, ki Mekke'nin fethinden bahsettim, arada 5-6 yıllık zaman farkı var. Şimdi bu Mekke'nin fethindeki Ramazan da yine Aralık ayına denk geliyor. O yüzden önemli. 624 ile 629 Aralık'ında Medine, Mekke fethediliyor. Demek ki 4-5 yıllık bir zaman farkı var burada. Bu 4-5 yıl içerisinde acaba ne oldu da yine Aralık ayına denk geldi? Demek ki 10 gün 10 gün erken gelirse daha öne gelecekken tekrar Aralık'a gitmiş oluyor 5-6 yıl içerisinde. Yani 10 gün geri gelirken 6 yılda 60 gün yapar. Yani takriben 2 ay daha erken olması lazım. Aşağı yukarı böyle bir tahmin yapabiliriz. Bunu irdelediğimiz zaman karşımıza az önce söylediğim gibi kabaca yine bir veri çıkıyor ama burada bir başka önemli husus vardır. Kabaca veri dediğimde Kasım, Aralık, Ocak ayları yine fazla bir şey değişmiyor. Yani nesi ile olsa da veya 10 gün 10 gün erkene alsak da sonuç itibariyle bu değişmiyor. Ama ayın yerinin değiştirildiğini anlıyoruz. Burası önemli bir detaydır. Üstelik de bu değişme böyle kameri takvimin 10 gün 10 gün erken gelmesiyle alakalı olmadığını da şimdi göstereceğim size. Nitekim de Araplarda nesi uygulaması vardır. Nesi başlı başına bir konudur ki bu konuyla ilgili de benim bir videom vardır. Burada uzun uzadıya nesinin hangi gayeyle, hangi sebeple, hangi gerekçeyle ve hangi kriterlerle düzenlendiğini gösteriyorum. Ama kabaca söylersek nesi ay atlatma, ay durdurma ve ayı geriye çekme, statikleştirme, durdurma anlamına gelir. Mesela şu anda Ramazan ayına girdik. Nesi uygulayan kişiye kalammes denir. Der ki bu ayki Ramazan'ı 10 gün erkene aldım. 10 gün geriye aldım. Bu şekilde bunun hem ticaretle hem birbirleriyle olan düşmanlıklarıyla alakalı boyutu vardır. Bunun detayına girmeyeceğim. Konuyu gereksiz yere dağıtmak istemiyorum. Fakat bu nedenle genelde 15 gün geri ya da ileri çekilir ve bu nesi de büyük oranda da 2 yılda bir yapılır. Şimdi 2 yılda bir yapıldığını düşünürsek 624 Ramazan'ının Aralık ayına denk geldiğini söylemiştik. 629 Ramazan'ının da Aralık ayına denk geldiğini göz önüne aldığımız zaman arada demek ki 5-6 yılda 1-2 nesi, en azı 2, en azamı 3 nesi olmuş. Ancak burada 15 günü durdurmuşlar, 15 günü eklemişler veya çıkarmışlar. Yani ne kadar çıkarmışlar bunu tespit etmek mümkün değil ama yine Aralık'la Kasım ayında gezindiğimizi anlıyoruz. Burası önemli.
Bu itibarla da Mekke'nin fethi bizim için çok önemli bir kriterdir ve nesi uygulaması nedeniyle de daha erkene gelmesi gerekirken geri gidiyor. Bu neyi gösteriyor bize? Demek ki kameri takvime göre her gün 10 gün 10 gün erkene almıyorlarmış. Demek ki nesi uygulaması nedeniyle tekrar geriye de gidiyormuş. Bu neyi gösteriyor? Resulullah zamanında Ramazan'ın yeriyle, yani zaman dilimiyle oynandığını gösteriyor. Yani ileri geri oynandığını, Resulullah da o tarihte var olan mer'i uygulamaya göre hareket ediyor. Şimdi hemen Nesi'nin kaldırıldığını söyleyecekler birileri, hemen malumat furuşluk yapacaklar ama şunu da belirteyim ki Nesi'yi ben de biliyorum. Bir daha son yılda kaldırıldı. Sondan bir önceki yıl kaldırılacağı söylendi. Resulullah'ın haccıyla birlikte kaldırıldı. Şimdi bu da net olarak ortaya kondu. Nesi meselesinden dolayı demek ki ayların yeri değiştirilmiş ve bir zaman diliminde oynama olmuş ki geri Kasım'a doğru gelmesi gerekirken yine Aralık'a gitmiş. Şimdi geldik Mekke'nin fethiyle ilgili mevzuya. Nedir bu Mekke'nin fethi? Mekke'nin fethi de az önce söylediğim gibi yine Ramazan ayında gerçekleşmiş sevgili dostlarım. Resulullah Ramazan'ın başlarında çağrı yapıyor. Toplanan orduyu tarihi verileri esas alırsak 6 Ramazan'da yola çıkarıyor. Ve Medine'den ayrılıyor 6 Ramazan'da ki bu tarih 27 Kasım'a tekabül ediyor. Dikkat edin, 27 Kasım, yani Kasım'ın sonlarına. Az önce de ne söylemiştik? Yani Bedir Savaşı Aralık sonu Ocak başı biraz daha geri gelmesi gerekirdi ama 6 yıl sonra aşağı yukarı çok az bir zaman dilimi, yani Aralık'la Ocak bakınız. Oysa biraz daha geri gelmesi gerekirdi. Bu da bize Nesi'nin 15 günlük bir fark çerçevesinde vuku bulduğunu gösteriyor. Muhtemelen birincide 15 gün Nesi'yi ileri almışlar, durdurmuşlar veya ikinci Nesi'de de o durdurulan ayı geri almışlar. O nedenle az buçuk bir oynamanın olduğunu görüyoruz. Tabii bunu varsayımla söylüyoruz. Fakat Mekke'nin fethi de yine kesin verili tarihtir. O yüzden burada kesin konuşacağım. Mekke'nin fethi 13 Ramazan'da gerçekleşiyor. Yani Resulullah 6 Ramazan'da yola çıkıyor dedim ya. 13 Ramazan'da Mekke'ye varıyor. 13 Ramazan'da da şehre giriyor. Bu 4 Aralık 629 tarihine tekabül ediyor. Dikkat edin buna. Buradan da somut bir veri elde ettik. Bakınız Nesi ile birlikte tekrar Aralık ayına gitmişiz. Yine vurguluyorum, söyledim ama yani maksadımı izah edebilmek için tekrar geri gittiğini görüyoruz. Bu yılın Ramazan ayının Kasım'ın ilk 10 günü ile Aralık'ın geri kalan ilk 20'si yıllarında olduğuna dair demek ki kabaca bir tarih daha elde ettik. Bütün bunları topladığımız zaman ne çıktı ortaya? Hazreti Peygamber ilk oruca, yani Ramazan orucuna Aralık sonları ile Ocak başlarında başlamış. Çünkü Ramazan 17'sinden hareketle bunu söylüyoruz. Bedir Savaşı'nın yapıldığı tarih. Aralık sonlarıyla Ocak sonlarına doğru, Ocak 27'lerde bitiyor çünkü 17 Aralık'a 13 daha eklerseniz 13 Ocak'a da 13 ekleyince 26-27 Ocak tarihine denk geliyor. Mekke'nin fethine baktığımız zaman burada da nesi nedeniyle geri gitmesi gerekirken yine Aralık ayı içerisinde, Ramazan ayının Aralık ayı içerisinde tekabül ettiğini, Aralık sonu ile Ocak başları arasına denk geldiğini görüyoruz. Şimdi bütün bunlar bize neyi gösteriyor? Demek ki en fazla azami yapılsa yapılsa 3 kez nesinin yapıldığını, kameri takvime göre aylar biraz daha erkene gelmesi gerekirken tekrar geri gitmiş ve burada bir mutlak Hazreti Peygamber döneminde kameri ayın 10 gün erken gelmesi nedeniyle de Ramazan'ı da 10 gün erkene alma gibi bir uygulamanın olmadığını görüyoruz. Bu bize neyi gösteriyor? Demek ki ay üzerinde bir tasarruf yapılabiliyor. Yani zaman dilimiyle oynanıyor veya oynanan zaman dilimine ne vahiy müdahale ediyor ne Hazreti Peygamber müdahale ediyor. Bu bize hangi sonucu, hangi veriyi sağlayacak? Bugün kutuplarda ya da sıcak mevsimlerde ağır işlerde çalışan insanların evlerine rızık götürürken kalkacaksınız, siz onları oruca mahkum edeceksiniz. Bir taraftan da bu insanlar evlerine ekmek götürecekler. İş verimliliği düşecek ve din de gelecek size kolaylık derken zorluk olarak karşınıza birçok dayatmayı beraberinde getirecek. Düşünün şimdi bir maden işçilerini, yerin binlerce metre, kilometre altında çalışıyor insanlar. Orada o zor koşullarda oruç açıyorlar veya sıcağın gözünde amelelik yapıyor adam. Korkunç ağır işlerde çalışıyor. Düşünün mesela asfalt döken adamları. Zaten sıcak, aşağıdan sıcak, yukarıdan sıcak adamı pişirir. Hazreti Peygamber dönemine baktığımız zaman demek ki 3 aylık zaman dilimi içerisinde tutulmuş oruçlar ve hepsi de ılık veya soğuk aylar, yani Arabistan'a göre bize göre daha soğuk tabii de bu aylarda tutulmuş. Eğer sıcak aylarda tutulsa mutlaka buna yönelik bir çözüm olurdu. O yüzden de bakınız, dinin kolaylık tarafına bakarsanız o zaman şöyle bir çıkarım yapamayız mı veya yapsak ne olur? Acaba Hazreti Peygamber döneminde olduğu gibi Ramazan'ı mesela Aralık, Ocak veya Kasım, Aralık, Ocak ayları arasında sabitlesek veya Zor durumda olanlar veya kutuplarda olanların bu tarihlerde oruç tutmasını sağlasak ve böyle bir açıklama yapsak ne olur? Resulullah dönemindeki geri ileri gitme, tarihli oynama nedeniyle bunun aslında çok da dine aykırı olmadığını söyleyebiliriz. Çünkü nesi nedeniyle yeri değişiyor ve her yıl 10 gün 10 gün erken erken gelmediğini görüyoruz. Aksine Mehter Marşı gibi ileride gitmiş, geride gelmiş, yani oynamış. Yani hep ileri ileri değil de geride gidiyor. O zaman demek ki ayların yeriyle bu çıkarımdan hareketle yerlerinde de siz oynama yapabilirsiniz. Neden dolayı yapabilirsiniz bunu? Zorunluluk gereği. Hocam bugün var mı? Evet, bugün biz artık yeniden kış ayına doğru giriyoruz Ramazan'da. Sorun olmaz. Ama bir de yaz ayını düşünün. Mesela ben Karadenizliyim. Bizim oralarda fındık mevsimi olur. Siz şimdi gideceksiniz, sıcağın gözünde fındık bahçesinde fındık toplayacaksınız. O fındık yaprağı yakacak sizi, kavuracak. Bir taraftan oruç, bir taraftan yanacaksınız. Ondan sonra ibadet diye. Acaba Allahu Teala böyle zor şartlarda kullarını bu tür imtihanlara mı tabi tutar? Hani Allah kul için kolaylık istiyordu, siz ise zorluk istiyorsunuz diye bizi uyarmıyor mu? O zaman demek ki dindeki kolaylık ilkesini işletirseniz bakınız buradan böyle bir sonuç elde edilebilir. Bu da nerede karşımıza çıkar? Kutuplarda, ki bunu ayrı bir video olarak ele almam gerekecek tabii ki, bu epey bir netameli konudur. Ben de burada bir uzman gözüyle konuşmuyorum, yanlış anlamayın. Benim elimdeki tarihi verilere göre, bunun astronomik verileri ne olur? Ben öyle herkes gibi her meseleye dalan bir adam değilim. Ben kendi sınırlarım içerisinde, kendi alanım çerçevesinde konuşuyorum. Ama kutuplardaki oruç meselesi de ciddi ciddi bir problemdir. Bunun da izah edilmesi gerekiyor. Bakınız bugün devasa Diyanet'in koca bir bütçesi var ama bu konuyu çok da netleştirmiş değildir. Var olan üzerinden hala devam ediyorlar. Veya sıcak yaz günlerinde yani tıpkı Hazreti Peygamber'e kadının biri geliyor, mağduriyetini ifade ediyor da ya Resulullah yani senin Tanrın benim bu içimin yangınlığını duymuyor mu şeklinde bir serzenişi vardır. Konu uzundur, girmeyeceğim ona. Şimdi o sıcağın gözünde sen klimalı odada oturuyorsun, işini yapıyorsun. O adam orada ter kana batmış, ağır işte çalışıyor, zor koşullarda çalışıyor ve o da oruç tutuyor, sen de oruç tutuyorsun. Efendim onun orucu daha makbulmuş. Yani bu yorumla bu işin içerisinde çıkamazsınız. Yani din kolaylıksa size kolaylık sunması gerekir. İşte biz de hani din adamı demiyorum bak, sakın bu tabiri benim için kullanmayın. Ben sevmiyorum. Ama dini konularda uzman olan veya dini konularla iştigal eden kişiler olarak oturup bu mevzuyu konuşsak, Ve buradan bu insanların ihtiyacına bir cevap versek. Ha ondan sonra tutmak isteyen gene tutsun canım. Yani illa da ben hani gönlüm razı değil deseniz adama silah dayayacak haliniz yok. Ama bugün mesela Avrupa ülkelerinde, İskandinav ülkelerine doğru, gittikçe kutuplara doğru vakit uzanıyor. Senin tuzun kuru burada ama adamın bir de orada tuttuğu oruca bakınız. Bu itibarla bu meselelerin çözülebilir tarafı var mıdır hocam? Bana sorarsanız vardır ve bir sakınca görüyor musunuz? Hayır. Mesela kutuplardaki orucu Peygamberimiz dönemindeki Aralık, Ocak veya Kasım aylarından bir aya sabitlemek ve oradaki zaman dilimini esas almakta ne sakınca olabilir? Yani Allah'ın Resulü Medine'deki 10 yıllık döneminin 8 yılı oruçlu, yani Ramazanlı geçmiş. Bu süre içerisinde anlattım işte video boyunca size. Demek ki ileri geri gidebiliyor. O müdahale etmiyorsa, vahiy de buna engel olmamışsa demek ki yapılabilir. Ha buradan hemen şöyle bir itiraz gelecek bana, biliyorum. Efendim işte Tevbe suresinin 36-37. Ayetinde nesi uygulaması ilga edilmiştir. Bu itibarla da aylarında yeri sabittir vesaire. Ancak buradaki ayların sabitliği nesi nedeniyle ayları dondurmalarından dolayıdır. Yoksa Ramazan'ın zaman dilimini Ramazan ayı olarak sabitleyip de bu bağlamda az önce söylediğim tıkanıklık noktaları aşmak için bir çözüm önerisi getirmek de en azından bizim sorumluluğumuzdadır. Ama dikkat ederseniz ben de buradan böyle ahkam kesip de böyledir de demiyorum. Yani kimsenin kafasını da karıştırmak istemem. Ancak bu sorulara da cevap bulmamız gerektiğini düşünüyorum. Bir din düşünün, son din diyorsunuz ama birçok noktada çözüm üretmekte zorlanıyorsunuz. Sorunları hasır altına kapatıyorsunuz, atıyorsunuz, halının altına süpürüyorsunuz. Ondan sonra da bizim dinimiz en mükemmel din diye insanlara duyar kasıyorsunuz. Bu hoş değildir diye düşünüyorum. Bu itibarla da Hazreti Peygamber dönemindeki nesi uygulamasını, oruç zaman dilimini ve kameri takvime göre 10 gün 10 gün erkene gelip gelmediği meselesini ele aldım. Umarım faydalı olmuştur. Bundan sonra ayrıca bir de kutuplardaki oruç meselesine değineceğim ve böylece Ramazan'daki bu oruçla ilgili bahsi devam ettireceğiz. Tabii ki her gün Ramazan ve oruç konuşmayacağım. Daha sonradan farklı farklı çok da hareketli konular var elimde ama önce bir böyle sizin de merak ettiğiniz, toplumun merak ettiği oruçla ilgili konuları ele alacağım. Dikkat ederseniz ben de burada sakız orucu bozar mı? Gusül abdesti alsak orucu bozar mı? Hocam işte 3 gün oruç tutmadım, kefareti var mıdır, yok mudur? Böyle fıkıhçıların din dayatması gibi konulara hiç girmem. Ama sorun olarak karşımızda duran bir takım problemlere parmak basarak en azından sadra şifa bir çözüm olur olmaz ayrı mesele ama bizimkisi sadece bir öneridir. O yüzden de birilerinin kalkıp da buradan aa hoca şimdi Ramazan ayının yerini de değiştirmeye kalktı desinler canım, umurumda değil, kim ne diyorsa desin de.
Benimkisi bir fikir, bir düşünce. Bunun tartışılabileceğini söylüyorum. Aynı şekilde hac ayının da getiriyorsunuz, bir aya sabitliyorsunuz ve orada muazzam bir izdiham oluşuyor. Acaba farklı zaman dilimlerine yayılır mı, yayılamaz mı? Bunlar neden tartışılmasın? Veya tartışılsa din mi elden gidecek? Yok, sadece bir çözüm. Sonra da denir ki hayır kardeşim, işin sabitesi budur ve burada durmalıdır diye görüşte beyan edilir. Netice itibarıyla geçmişteki insanlar din hakkında ahkam kesiyorlar. Bugünkü bir kesim din üzerinde tepinip duruyor. Dile getirdikleri konulara bakınız. Dönüp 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 dolaşırlar. Aynı şeyleri dillendirirler. Artık bıktık, usandık ve kimse de itibar etmiyor artık. Birisileri stand-upçı türünden olanları yine belli kesim izliyor ama diğerlerine kimse bakmıyor. Mesela ben bir açıyorum kanalları, şöyle bir görüyorum. Ya öyle iğreniyorum ki bir an önce kapatıp başka bir konuya geçiyorum. Yani şey sıktı, bıktırdı, bunalttı. Çünkü yeter artık bir yere kadar. O yüzden yeni çözümlere, yeni yorumlara, yeni bakış açılarına da ihtiyacımız vardır diye düşünüyorum. Bu vesileyle de böyle bir videoyla karşınızda oldum. Umarım merak ettiğiniz bir konuya az da olsa cevap bulabildiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler ediyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.